turkiyaning into brendi ostida chiqib turgan jensi kostyumlarimiz keldi do'stlar modasi zo'r sifati yaxshi sскромный bo'lib qo'shilibb turadi shu kiyib turgani темный синий цветi shundiy lukai tayyorlab kiysangizarko turadi ko'rib turganlaringiz stoyka variant bo'ladi aldilari замокla bo'ladi jensi materialda темный синий свeti ochiqroq sveti bor keyin bunda velika razmerlari bor velika razmerlarini ikkisalari ko'proq и e, modasi ham e, yaxshiroq qo'shilib turadi keyin bunda ichida mexi varianti bor Kışa doğru geledi. Baharam doğru geledi dostlar. E bu kolumdaki variantları Aslanoy bahar variantları elimizdeki siz onun ki sıfatı yakışır. Rezmiri imdan başlayıp 6 x o rezmirleri var. Bunların baharlarına gel adım basak. Baharlar her hıl. Azı şu kolumdaki 615 misomdaki dükkana geçeriz de bulan türleri, rezmirleri dümküp gelirse, görürse, özleriz de yakkanlı harit klasla. Dostlar bu git durganım gök sıveti. bu bekşeyi İşlerine gel adam bozak. Secret Excel araba aynen. Dolar, rubel, euro sak koyarız. Kim ben tam Excel araba aynen. Telefon samaka. Şu İşlerim. Xıbı materyalda hem ben esas xıbı hava tırı yaxşı Baharım doğru geldi. Hazır ki doğru geldi. Bu videonu dostlar sıfatını yaxşı görə durun. Ağalarımız, ülkelerimizi yarık koyamız. Dostlar ma ayakta. Sizlerim hem tavsiye etmem. Kral Brand. Hem muhafızlar için izlenişte. Sizlerim dükkanımızda kitap kalamız.